Selamlar hepinize. Bugünün konusu Almanya'dan bir üniversiteden kabul almak. Daha doğrusu benim nasıl kabul aldığım ya da sizin başka bir yola nasıl kabul alabileceğiniz benim bildiğim kadarıyla. Ben kendi başvuru sürecimi anlatayım öncelikle. Üniversite sınavına girdikten sonra yerleştirme sınav sonucum geldi. Oradaki 25.000 TYT, 45.000 yerleştirme sıralamam vardı. Ve o yerleştirme sıralamam 45.000 ile Türk-Alman Üniversitesi Moleküler Biyoteknoloji yazdım. Buradaki amacım daha önce de söylediğim gibi o okuldan dili öğrenmekti sadece. Lisansa başlamayı zaten düşünmüyordum. Dil belgemi aldım. Yani bir süreç, bir yıl süreçten sonra B2 dil sertifikamı aldım. Daha sonrasında üniversiteye başvurmaya başladım. Ve şu an zaten Bremen Üniversitesi'nin biyoloji bölümüne kayıtlı bir öğrenciyim. Buradaki önemli şey sınava girdikten sonraki o yerleştirme sonucunuz, 4 yıllık bir üniversite olan yerleştirme sonucunuz ve sizin sınav sonuç belgeniz. Buradaki ikisi başvuru aşamasındaki iki belge zaten. Şöyle sayabilirim o gerekli belgeleri. Lise transkribi. Bunlar rahatlıkla alınabilen şeyler, ücretsiz zaten. Lise diploması hepimizde olduğu gibi. Sınav sonuç belgeniz zaten hepinizin elinde şu an olan. Yerleştirme belgeniz ve önemli olan 4 yıllık olması. Hangi üniversite olduğu önemli değil. Yani şehrinizdeki üniversiteyi yazıp da yapabilirsiniz. Başka bir yere gidip ya da Türk-Alman yazıp dili öğrenip benim gibi de gidebilirsiniz. Yerleştirme belgesi varsa, varsa değil, CV'niz ve motivasyon mektubunuz. Bunlar önemli. Ne için? Başvuru yaparken önemli. Özellikle bazı üniversiteler, benim üniversitemde olduğu gibi uni-assist'ten başvuruyu kabul ediyor. Yani ilk aşama uni-assist'ten bir belge almak. Daha sonra o belge üzerindeki bir link aracılığıyla siz üniversiteye başvuru yapıyorsunuz. Bunlar böyle çok aşama aşama şeyler, zaten sırayla anlatılacak şeyler. Önemli olan bu belgeleri almak. Bu belgeleri topladığımız zaman da daha vize kısmına çok var. Şu an vize için gerekli belgeleri saymıyorum. Bu belgeleri aldığınızda bunları tercüme ettirip notere götürüp daha sonrasında da işte bir takım konsolosluk işleminden geçmesi gerekiyor. Ben hepsini teker teker yaptım zaten, sırayla hepsini anlatılır. Burada şeyi özellikle belirtmek istiyorum. Üniversiteye başvururken böyle aman aman bir masrafımız yok zaten. Bu belgeler rahatlıkla toplanıp tercüme noter yapılabilir. Ama vize görüşmesine giderken şu gerekiyor. Mesela bir garantör belgenizin ya da 11.000 euronuzun olması gerekiyor bankanızda. Bunun adı da bloke hesap olarak geçiyor. Hani her ay hesaplanmış bir, devlet tarafından hesaplanmış bir yeterlilik var maddiyat anlamında. Atıyorum 900 euro aylık. 12 aylık düşünülüyor ve 12 çarpı 900'den işte gereken para budur diye hesaplanılıyor ve o sizin blok hesabınızda bulunmalı diye bir miktar, bir meblağ belirleniyor.
O yüzden ya blok hesabınız olacak 11.000 küsür eurodan oluşan ya da garantör belgeniz olacak. Bu ikisinden biri sizin Almanya'da nasıl geçineceğinizi kanıtlaması gerekiyor ki hani evet tamam bu bize yük olmaz, biz bunu alabiliriz diye düşünmeleri gerekiyor. Ben bu şekilde kendimi anlattığım için size de böyle anlatmak istiyorum. Ben garantör belgesi aracılığıyla yaptım. Oradaki tanıdıklarımız bana garantör oldu ya da davetiye mektubu olarak da söyleniyor. Ama yani yine de bu isim daha mantıklı. Garantör belgesi diye söylemek. Sadece bu kısım çok önemli. Bunu özellikle belirtmek istedim, bu maddiyat kısmını. Çünkü bu kısmı yapamayınca geri kalanları yapabilmenin çok bir önemi kalmıyor galiba. Bu önemli. Vizeye giderken bu önemli. Vizeye giderken en azından bir A2 Almanca dil sertifikanızın olması da önemli. Evet, okula kabul alırken gerekmiyor. Yani Bremen Üniversitesi için en azından gerekmedi. Ama vize görüşmesine giderken insanları birazcık da eledikleri için bence bu önemli bir kıstas. Bu şekilde söyleyebilirim. Bu aşamaları zaten teker teker ben size anlatacağım. Kendimin nasıl yaşadığımı, nasıl gerçekleştiğini ya da nasıl zorlukların olabileceğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini ya da CV ve motivasyon mektubunun nasıl hazırlanabileceğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini tekrar. Çünkü hepsinin gerçekten çok küçük küçük trikleri var. Bunların önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, bu şekilde. Diyelim ki bir bölüm kazandınız. İnşaat mühendisliği, diyelim ki Türk-Alman Üniversitesi'nde. Türk-Alman Üniversitesi İnşaat Mühendisliği'nden Bremen bilgisayara geçiş yapabilirsiniz. Burada önemli olan sizin NC puanınız. NC puanı nasıl hesaplanıyor? Ne baz alınarak? Sizin yerleştirme puanınız hesaplanıyor. Birkaç işlemden sonra çıkan sonuç NC puanınız oluyor. Bu önemli. Yani siz isterseniz atıyorum Ankara'da normal bir üniversite ya da bilmiyorum herhangi bir yerde bir üniversite, kendimden baz alayım. Adana'da Çukurova Üniversitesi de yazmış olsaydım, aynı sıralamamla Ankara'ya yazmış olsaydım, Adana'ya yazmış olsaydım, pardon, oraya giderken yine bir şey değişmeyecekti. Aa, bu üniversiteden gelmiş demeyeceklerdi. Çünkü önemli olan benim oradaki yerleştirme puanım. O puan baz alınıyor. O puana birkaç işlem yapılıyor ve çıkan sonuca göre siz orada başvuru yapabiliyorsunuz. Önemli olan bu. Başka önemli olan bir şey ise sizin bir açık öğretim lisesinden gelmemiş olmanız. Sizin 4 yıllık Anadolu Lisesi'nden ya da işte Fen Lisesi her neyse. Yani o kısma olmaması gerekiyor. Anadolu Lisesi olması gerekiyor. Bu önemli. İnsanlar çünkü 11. 12. sınıfta açığa geçebiliyorlar. Ama eğer Almanya'ya gitmek istiyorsanız bunu yapmamanız gerekiyor. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bu şekilde anlatabilirim. Herkesin kendi farklı durumları olacaktır. Herkesin zorlandığı başka alanlar olacaktır. Yardımcı olmaya çalışırım. Aşağıda bırakırım bir link. O link üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Oradan size daha detaylı bilgi verebilirim.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda yine de yapamadık, kafanıza takılan şeyler olursa bir sonraki videoda görüşürüz artık. Bir sonraki aşamayı anlattığım bir video olur. Ya da kendi serüvenimden bir parça olur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.